Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bilgisayarımızı temizleyeceğimiz ve sürekli sağlıklı tutacağımız bir uygulamadan bahsedeceğim. Tabii ki de birçoğumuz biliyordur ama bilmeyenler için de çok faydalı olacak. Evet, Cleaner indireceğiz arkadaşlar. Windows 10 olduğumuz için, kullandığımız için Cleaner for Windows 10 yazıyoruz. Zaten Cleaner'ın kendi sitesine direkt girebilirsiniz arkadaşlar. Bu siteden uygulamayı indireceğiz. Bakın, ücretsiz denemesini alacağız. Yüklemeyi başlatıyoruz. Toplam 50 MB'lık bir kapasitesi var. Boyutu var. Açıyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkan ekrana evet dedim. Şu an evet, Türkçe yükleniyor. Yükleme sırasında dikkat edin. Ekrana bazı eklentileri verip onları da sizlere yüklettirebilme imkanı olanağı da olabiliyor. Son görüntüne çalıştır. Hemen hızlı bir şekilde kuruldu arkadaşlar. Siteye giriyor. Şu anda denemesini yapıyoruz. Denemeyi başlatıyoruz. Uygulamayı başlattık. Bekleyelim açılmasını. Bakalım açılmış mı? Evet. İlk açılma olduğu için biraz ayar yaptı. Fazla açtık hatta. Başlatıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şuradaki Health Check kısmıyla bu uygulamaları şimdi kapatacağım. Tarayıcıları ve analiz yapacağım. Sonra özel temizleme yapacağım. Bir de performans araçlarına bakacağım. Üçü benim bilgisayarımı gayet sağlıklı bir şekilde ve hızlı bir şekilde yapacaktır arkadaşlar. Bilgisayarınızın sistem durumu kontrol ediliyor. Bakın burada bilgisayarınızla ilgili bilgileri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Güncellemeleri kontrol et, çevrim dışı, güncel sürüm kullanıyorsunuz. O programla alakalı bir simge. <clears throat> Evet, şu an analiz yapıldı. Bakın alan, gereksiz dosya, güncellenecek 3 tane uygulama var. Bunlar pro sürümde olduğu için şuna yapmayacağız ama şu an ikisini yapacağız. İyi hale getirelim. Kapat ve temizle diyelim. Uygulama kapatılıyor. Uygulama kapatılıyor dediği sizin kullandığınız browser'ı kapatıyor. Uzun sürüyor. Evet, zorla kapatalım. Bunu yaparken de özel temizleme bölümüne bakalım arkadaşlar. Bakın, temizleyiciyi çalıştıralım. Temizleyiciyi çalıştırdık. Seçili dosyalar bilgisayarınızdan silinecektir. İnternet öz belleği, internet geçmişi, çerezler. Bakın burada şifreler vesaire parolalar, onları seçmeyin. Seçerseniz, hatırlıyorsanız tekrardan kullanma imkanınız varsa seçebilirsiniz. Oturumları falan seçmeyin. Bakın burada Windows gezgini sistemde. Buradan da kendiniz seçebilirsiniz aslında ama çok şu anda olması gerekeni yapalım. Temizleyiciyi çalıştırıyor diyoruz. Bakın geri dönüşüm kutusunu da boşaltacak mı? Şuradan da bakalım, boşalttı zaten. Derken boşalttı. Evet, 3 GB kaldırıldı. Bunlar nasıl, şuradaki uygulamalar neden buraya geldi arkadaşlar? Bunları herhalde büyük ihtimal güncelledi. Ekrana verdi kısa yollarını. O zaman biz de öyle tutalım. Performans aracına bakalım. Bilgisayarınızın performansının iyileşmesine yardımcı olur diyor. Başlama sürelerini kısaltır diyor. Devam diyelim. Bakalım performansımızı, programları tarayalım. Performansımızı nasıl arttıracağız? Ama tabii ki bunları yaparken bizler de aynı zamanda sizler de indirdiğiniz uygulamaları, dosyalara dikkat etmeniz lazım. Virüs vesaire indirmemeye dikkat edin. Nasıl kullanıyormuş? Arka planda çalışan programları tespit ediyormuş. Uyku moduna alıyormuş. İyileşmeyi görmek için durumunuza göz atın diyor. Tamam. Arka planda çalışan bir şeyimiz var. Ekran kartı sürücümüz. Bunu uykuya alalım.
Ya da almayabilirdim. Yani bana demek istiyor ki bunlar çalışıyor. Arka planda çalışan uygulamalar arkadaşlar. Bunlar bilgisayarınızı etkiliyor tabii ki. Mesela Origin, şu kısımda da görebilirsiniz. Bunlar sürekli çalışıyor. Bakın Nvidia, bunları uykuya al. Uykuya al. Sony Vegas uykuya al. Şu an arkada çalışmasın. Opera uykuya al. Ben çünkü Edge kullanıyorum. OneDrive, Origin, ProShow şu an açık mı? ProShow kapalı mı? Arka planda çalışıyor gösteriyor. Uykuya al. TeamViewer şu an kullanmıyorum. Arka planda çalışıyor gözüküyor. Rainmeter şu an kullanıyorum Rainmeter'ı. Şu Google'ın burada olmasını sağlayan uygulama. Bakın uykuya al deyince bu gidecek mi? Gitmedi. Tamam, uykuya almış olduk. Bunu da uykuya al. Sadece ekran kartı uykuya al. Steam'ı da uykuya al. Tekrar tarayalım bakalım. Tekrardan aktif olan var mı? Yok. Uykuya aldığımız programları da buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan tekrardan da uyandırabiliyoruz. Sürücü güncelleyici. Burada da arkadaşlar full, bence bunu full pro versiyonunda yapabilir. Sürücülerimizi tarayalım bakalım neler varmış. Güncellenmeyen sürücümüz var mıymış? Ses sürücüsü, bağlantı, internet sürücümüz, sistemle ilgili işlemci, portların sürücüleri, chipsetler. Tümünü güncelleyelim arkadaşlar. Sizler de izlemiş olduğunuz üzere 7 dakika 8 dakika içerisinde bilgisayarımızı tamamen hızlandırdık arkadaşlar. Şimdi burada da 8 sürücünün 2 tanesi güncelleniyor. Realtek Audio. Zaten seste benim sıkıntılar vardı. Ses kısıklığı vardı. Büyük ihtimal onlar giderilecek. Güncelleme yapılırken kayıt defterine bakalım. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Burada sistem geri yükleme, sürücü temizleme. Buralara çok fazla girmenize gerek yok. Benim şu anki gösterdiğim yerler şu 4 kısım bizim işimizi görecek arkadaşlar. 8 sürücünün 4 tanesi güncelleniyor diyor. Bütün sürücüleri güncelleyecek. Aynı zamanda bunları yaparken internet bağlantınızı kesmeyin diyor ve bilgisayarınızı da kapatmayın diyor.
Aslında güncellemeleri burada bize de gösterse iyi olurdu. Bakalım şurada, burada gözükmüyor. Yani şurada liste halinde gösterecekti bize. Bize neyi yüklüyor, ne yapıyor onu görmüş olacaktık. Bakın bilgisayar hızlı. Sizler de bilgisayarın hızını şu şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarınızı kapatın. Power tuşuna basın. Kaç saniyede açılıyor? Onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilgisayarınız normalde 20 saniyeye kadar açılıyorsa full hızlıdır zaten. Yani üst bir bilgisayarınız vardır. 20-40 saniye arası açılıyorsa orta üst segment arası, 40 saniyeden sonra açılıyorsa zaten orta, zaten 1 dakika düşük bilgisayarlarda 1 dakika 2 dakikayı buluyor arkadaşlar. 10 dakikada açılan bilgisayar bile biliyorum. Evet, bilgisayarımızı şu anda hallettik. Güncellemelerini yaptık. Dosyaları temizledik. Bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Ve artık yepyeni bir bilgisayara sahip olacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.